Teyze.
Babana bak gözüne bak.
Şş, baba dede. Aynı dedeye döndü böyle.
Anne bu dedi.
Yok ya, bu kız deli dedi.
Bunu da anne.
O gözlükler kimin kız? Nereden aldın?
Senin
Nereden aldın gözlüğü?
Senin çocuğunu.
Öyle.
Babaannenin gözlüklerini mi takıyorsun sen?
Ama benimkini, benim gözlüğümü niçin ettin?
Ebe. Şş, aynen şey Sürahi teyze. Ebe.
Gözlüğüne bak, bırak gayrı.
Ben, Ebe.
Mavilim mavişelim, ne güzel kızı buluşalım mavilim.
Ebe bir oyun oyna bakalım. Ebe bir oyun oyna. Oyun oyna.
Anne
Oyna bakalım.
öyle de.
Bir gayrı gözlüğümü. Yolu göremiyorum aman ey, Allah tarafı ne
Yuna çocuğu.
Çıkar gözlerim kötü olur. Yüreğimle oynama. Allah Allah tutar bana. Tövbe estağfurullah.